Hani 50 bin lira kazanan bir adam olsam, hayat şartlarım iyi olsa, standartlarım iyi olsa diyeceğim ki %15 kessin. E tabi büyükleri düşünerek yapılmış bir şey. Ama yine de bilmiyorum. O adamlar da sonuçta o parayı kazanmak için bir sürü harcama yapıyor. Yani eskisi gibi YouTuber'lık gördüğünüz gibi kamerayı elime alayım, video çekeyim değil. Prodüksiyon oldu artık onlar. Bildiğin kanal gibi yani, televizyon kanalı gibi. Mesela Orkun'un belki çalıştırdığı 10 tane adam var. Kameramanları var, kurgucular var, işte editörler var. Ne bileyim thumbnail falan hazırlayacak adam. Yani bunları analiz yapan adam bile vardır. Belki sosyal medya şeyi vardır.
Aynen aynen. Aynen.
Yöneticisi atıyorum. Instagram'ına falan bakan, bu Instagram'ını büyütmek için şunları yapman lazım falan. Yani bu adamlar zaten çalıştırıyor da insanlar. İşverenler aynı zamanda. Sadece YouTuber değiller. Ve giderleri de fazla. Kazandıkları paranın da fazla olması normal. Şu an baktığınız zaman bir tane holding sahibi ayda 20 bin lira mı kazanıyor sanki?
Çocuğunuzun durumu şöyle.
Holding sahibinin nasıl 1000 tane çalışanı varsa o adam nasıl 100-200 bin lira kazanıyorsa o da aynı.
Özellikle 2000 sonrası neslin iç kulağında oluşan yan caman kıkırdağı buna sebep oluyor.
O adam da işveren sonuçta. İşveren ve o yüzden o kazanılan paralara dikkat etmek lazım.
Cümle azami sınırdaki kelime sayısına ulaşınca bu kıkırdak titreşiyor ve cümleyi beyne boş olarak iletiyor.
Niye adam
Oo, doktor efsane boş yapıyor.
<laughs> Yok ki, televizyon diye bir şey kalmadı artık. Bu adamlar televizyon yani. Neyse biz çok fazla bunlardan sohbet ettik. Bu maçı kazanmalıyız. Mid lane'imiz sağlam. Fena sağlam mid lane'imiz. Pro zaten. Kim olduğunu bulamadım ama. Bulabilsek iyiydi. World's Player olabilir. Yani bilmiyorum kim olduğunu. Karşıdaki çocuk Grasp'le oynuyor. Karşı takıma hiç bakmadım. Ve Yone'yi banlayamadık. Bak Yone, Vex, Bard üçünü görmek istemiyorum. Bugün üçünü görmek istemiyorum. Takıma girer girmez spamlayacağım. Yone, Vex, Bard, Yone, Vex, Bard. Üçünü banlayın diye. Yemin ediyorum görmek istemiyorum. Lanet bir şampiyon yani. Ya bunu kesebilir miyim? Bayağı iyi bu arada. Tamam, buraya oynayabiliriz belki ya. Harikasın. Bebeğim. Yemezler. I'm coming. Öldü bu. Ölmemiş. Ben ölmüş olabilirim. Abi bu arada ulti artı E'nin CC'si niye 86 saniye sürüyor? Hadi kessin o. Ah be. Neyse gayet iyi, gayet iyi. Bu arada ulti artı şeyin E'nin süresi, CC süresi 3.60 ne kanka? Tenacity var bizde be. Yani holy shirk. Ya benim şeyi hiç sevmiyorum bak ya. Çocuk relog attı herhalde. Ben şeyi hiç sevmiyorum. Şimdi kontrol totemi yok üstümde. Herald'ı aldık. Buna dive atmalıyız ya. Ne yapacağız? Totemsiz Lee Sin mi oynayacağız yani gerçekten? Öldük değil mi?
Aa! Kanka böyle olmaz bu iş ya. Kim flash attı lan bu arada? Thresh mi flash attı? Who flashed? Biri flashladı. Bu arada LB'miz oyundan düştü. GG. Bak totemim yoktu. Totem olmadığı için çıkamadık oradan. Totem olsa kaçacağım mesela. Sevmediğim olay buydu. Ha bu da... Aa, karşıdaki Achu gerçek Achu mu lan? Gerçek Achu mu karşıdaki? TR'de oynayan Achu çöp. <laughs> Achu çöp. Selams. Yani şu an çocuk oyundan çıktı ve yok. Ve her maç MVP atmış. Benim maçımda AFK. Ya of, bu olaylar benim canımı çok sıkmaya başladı ya. Ben bu arada Q'yu ona attım da yetmedi timingi ya. Vallahi timingi yetmedi. Vur duvara. Az siktir, attığın şeye bak kardeşim benim ya. Oh! Abi eksiyiz ama ya. 4v5 nice. Kanka adam yok ki ya. Çıktı oyundan gitti. Nereye gitti ki bu? İlk oyundan beni delirtmek mi istiyorsunuz oğlum siz? Herald'ı açmamız lazım. Vallahi adam çıktı gitti ya. Aleykümselam. EU rank 1. Olabilir. Çocuk güzel oynuyor Skarner zaten. Ve Grasp girişinden belli zaten. Kafayı yemiş oğlum o. Fight oynamak istiyor yani. Kavga. Grasp girilir mi jungle Skarner'a? Aa, geldi paşam. Hoş geldin paşam. Aha, tek yedi o arkadaş. Yok. İkinci R'ye atmasaydı tek yemişti bu arada. You fucking dunk off. <clears throat> Kanka flash'ımı atsa mıydım ya? Aha, öldü o, hadi. Yes, good shit. Yalnız Yone'yi görüyorsunuz mu nasıl oynuyor ya? Yone niye böyle MVP oynuyor arkadaşlar? Vur W'nun kafasına bir tane daha. Al işte Yone'ye bak, kesti. Of. Vallahi Yone yine oradan bir şeyler aldı ya. Şerefsiz iyi oynuyor.
Attığım Q'ya sokayım ya. Abi ölmedi ya. Vallahi ölmedi. Kanka sen ne yapıyorsun? Allah aşkına sen ne yapıyorsun ya? Ya oynadıkları oyuna bak. Alt F4 atıp çıkıp gideceğim ya. Yani bilmiyorum. Açı çöpünü oyun kaybediyorsun. <laughs> Neyse bu oyun lose arkadaşlar. Unlucky bir şekilde lose'umuzu aldık. 3-0'dan 3-5 olan bir Vayne'imiz var. Adam tam olarak 3-0'dı. Yine Leon fucking Tios tilt oluyor. Kanka iyi yere girdim bu arada ben. Çalarım herhalde bunu ya. Kardeş beni bıraksana sen ya. Abi Goredrinker'ı basamadım ya. Burada da şansa Vision varmış yani. Ne kadar şanslı bir adamım lan. Şansı oraya da Vision koymuşlar yani. Şansa bak. Keşke şuraya gelse. Bak bu çime gelecektik. Orada hata ettik arkadaşlar. O adam aşağıda bekliyorken. Ama geri dönme kanka ya. Yani LB'miz 0 vuruyor ya. Düştü oyundan. Bu kim oğlum bu çocuk? Bunu öğrenelim kim olduğunu. İyi oynuyor çocuk da AFK kalıyor. Öyle bir sıkıntısı var. İşte her insanın bir sıkıntısı oluyor arkadaşlar. Bu da iyi oynuyor ama AFK kalıyor. Bir de kalmasa düşünün. Aa Zoe bunu alıyor. Kanka onu alamazsın. Hayal ürünü. Ben onu vermem sana Zoe'cim. Aldın mı yoksa gerçekten? Almış arkadaşlar. Skarner gelirse direkt ölürüm. O yüzden hiç risk etmiyorum. Bu arada bize Black Cleaver lazım. Açıyor oğlum. Açıyor.
Gel gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak Ruş sürekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim, Ruş sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamazsın yaşamazsın yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey var diyorsun. Çok o karambole bak Ruş sürekli vur zaten. Vur.
Burayı bu arada çok iyi oynamadık mı ya?
Arkadaki Nijer parça bir çıkar. Al o karambole.
Bir şey söyleyeyim mi? Burayı of, burayı yok ettim bence ben arkadaşlar. Nice. Bir şey söyleyeyim mi? Burayı harbi yok ettik yani. Yemin ediyorum yok ettik bak. Günün ilk oyunu Lee Sin oynuyoruz. Ellerimiz buz gibi.
Ellerin oldu buz gibi, gözlerin aynı karpuz gibi.
Ama fark eder mi? Karşıda Faker olsa ne olur yani? Faker'ı bekliyorum. Faker'ı arıyorum. Gelmedi hala. Kore'den gelsin. Ona hoş geldin partisi yapacağız. 0-10 oynayarak. Takımıma gelsin, ben de onu intleyeceğim. Benim takımıma gelen prolar beni intliyor kardeşim. <laughs> Aa! Omae wa nasendoyu. Nani? Kanka aha! Lan öldürmeyin adamı, ölmesin. Oh helal lan sana Vayne. Vayne iyi kite'lamadı mı bu arada? Vayne çok iyi kite'ladı. İşte Skarner gibi şampiyonların sıkıntısı bu. Bu arada Lee Sin Baron buff aldı mı W'si o kadar çok kalkan basıyor ki Thresh Lantern'inden daha çok basıyor. Baron buff alınca AP geliyor ya. O gelen AP ile fena basıyor kalkanı ya. Şu Lee Sin'i aldım, onun Banshee'sini de ama. Tamam, bu finishleyebiliriz belki ya burayı. Good shit. Oh, okay. Okay. Vur. Vur şu kuleye. Smite. Minyonları kes lan. Minyon skor oğlum. Gold. Fazla gold kazandık. İyi oynadık, anladın mı? <laughs> GG. Açu'yu nasıl tekmeledik ama? <laughs> Kıçına bastık Açu'nun tekmeyi. Oğlum gerçek mi o ya? Gerçektir ya. Ben bu arada Vayne'e verdim ya. Kötü oynamadı.